Dışında yaratılan bütün alemlerin hulasası olarak yaratılmış insan. Allah Allah. Allah'ın dışında ya. Arş mı aklına geliyor? Arş-ı azam mı? Kürs mü? Sidre mi? Cennet mi? Cehennem mi? Levh-i mahfuz mu? Levh-i mahve ispat mı? Alem-i ervah mı? Alem-i mana mı? Alem-i misal? Ne istersen, ne ararsın Şam Buhara'da? Hakikati kendinde ara. İnsan. Bazıları diyebilir, ya çok üzerine duruyorsun. <laughs> Ya işin püf noktası bu ya. Hatta Cenab-ı Hak işte son sözü Allah zaten söylüyor. Diyor ki, beni tanımanız lazım. Beni tanıyacaksınız. Cenab-ı Hak hakkıdır tabii. Mal onun. Fakat diyor, bunun tanımanın yolu ilk önce sen kendini tanı. Allah bile hakkından geçiyor. Diyor ki ilk önce kendini tanı, sonra beni tanıyacaksın. Kendini tanımadan beni tanıyamazsın. Men arefe nefse fakat arefe Rabbe. Yani nefsini tanıyan Rabbini tanır. Şimdi insan ahseni takvim. O zaman çöplükte harcanmaman lazım. Bu kadar değerli bir şey ya. Ve ona gayet cami bir istidat verildiği için, o kadar cami istidat verilmiş ki arkadaşlar, istidatlarının haddi yok. Yani mesela şunu demek istiyorum. Sevgi istidadınız var. Sevgi, aşk, muhabbet, vicdan, ilim, merhamet, ebedi yaşamak. Bunların hududu var mı? Bir yerden başlayıp bir yerden bitiyor mu? Yoktur. Yani hiçbir duygumuzun hududu yok. Yani ben bu kadara, buradan başlar sevgim. Ben taşı sevmem kardeşim. Benim sevgim bitkilerden başlar. Benim bir sevgim hayvanlardan başlar, böyle gider. Allah'a kadar. Taşı sevmiyor musun? Yağmurun yağdırılmasını sevmiyor musun camdan sıcakta seyretmek? Kar yağdırılırken. Değil mi? Yani diyebilirim ben sevmedim şuradan başlıyor. Yok. Başlangıcı yok, sonu da yok. Bu neyi gösteriyor? İstidatlarımızın sonsuz olduğunu. Yani sonsuz istidat var ama her istidadın haddi yok. Hududu da yok. Bu da neyi gösteriyor? Sonsuz bir zattan geldiğini gösteriyor. Çünkü sonsuz bir kabiliyet, sonlu bir şeyin vasfı olamaz, veremez. Kör göz yapamaz, sağır kulak yapamaz, akılsız ilim veremez, ölü hayat veremez. Hadlı, hadsız bir sıfat sana takamaz. Hudutludur madde. Maddenin keyfiyeti bellidir. Avucumuz içindedir. Yediğimiz gıdalar bellidir. Ama insanın hududu yok, ufku yok istidadı. İçine, derinliği yok ya.
Şunu diyeyim. Ancak insanın tatmin edecek Allah'tır. Düşün. Ancak Allah. Yani bundan daha ileri şey yok işte. Allah yani. Sığmadım kainata, kendisi de öyle diyor. Sığmadım kainata, sığdım beni seven müminin kalbine, vicdanına, içine. Bunu diyen Allah. Allah Allah. O zaman keyif alıyor biliyor musun? Sen ne oluyor o zaman diyorlar. Ne olacak ki? Şerefe bak yani. Şu tenezzülata bak. Allah'ın tenezzül etmesine bak. İnsana. Bugün birisiyle konuşuyordum da onu zikredeceğim. Çok hoşuma gitti. Soru sordu telefonda diyor. Dedim bak en mütevazi Allah'tır. Allah'lık. Allah bak. Allah'ın şeyine bak. Bir varlık ki kendisini biliyor. Biz daha kendimizi bilmiyoruz. Allah ki Allah olduğunu biliyor. Makama bak makama. Ben Allah'ım diyor. Şu anlayışa bak. Allah Allah olduğunu biliyor. O seviyeden iniyor benim seviyeme. Ya <laughs> muhatap almıyorum ya. Çoğusunu öyle yani. Veya dünyevi makamda olanlara kapıcı koyuyor, yok olmaz. Memur koyuyor, burada yok, meşguldür, bilmem nedir değil mi? Allah hiç meşgul değil elhamdülillah. Kapıcı da yok. Ya Rabbi deyince buyur ya kulum diyor. Bazısı diyecek ki vallahi o kadar ya Rabbi dedim ki bir defa kulum demedi diyor. Biliyor musunuz o hadisi? Mevlana yanında 15 sene kalmış bir talebesi terk etmiş gitmiş dergahı. Sonra Mevlana gelmiş demiş nerede? Biliyor ya Mevlana. Mevlana boyutlaşmış da. Diyor ki gitti efendim. Nereye gitti? Terk etti. Yetişmiş atla. Nereye gidiyorsun demiş. Ben artık bıraktım demiş. Niye? Malum hocam dedi. Ben 15 sene Allah dedim diyor. Ya Rabbi dedim. O bir defa bana ey kulum demedi diyor. Ya bir böyle bir defa dese ki ey kulum ne oldu falan. Dese diyor kalacağım. Diyor ki Mevlana, ustad da insan terbiyecisi. Ey insan, sana ey Allah, ey Rabbim söylettiren, sen söylemeden önce ey kulum demiş olmuyor mu? Sen demeden sana diyor ey kulum. Ey kulum al bu sıfatı, al bununla donan, al bana böyle de, deyip de sana bu istidadı veren, Ya Rabbi sen demeden önce buyur ey kulum demiş oluyor. Buyur ey kulum. Ha, buyur ey kulum. Sen demeden önce demiş oluyor.